Turan müthiş sıyrıldı. Güdükten sonra da sonra pozisyona yakın. Burada elle oynamayı tespit etti. Alex topun başında. Alex ortayı kesiyor. Semih kafayı vuruyor ve top ağlarda gol. Fener Fenerbahçe atak iki birlik üstünlüğü yakalıyor. Türk Telekom Arena'da. İşte Alex de Souza. Gökhan'ın adrese teslim ortası. Direkt dibine vuruyor kafa.
Ujfalusi. Alex. Alex vuruyor! Alex, Alex, Alex! on beşinci dakika iki sıfır. Yok böyle bir gol Alex de Souza. Ujfalusi. Alex. Alex vuruyor!
Call my friends, wagwan what? Spaghetti mafia, yo bad gal, shorty, where you from? She, she from.
Ay, ay, ay. I like bitch, you is your mess. Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch on.
Call my friends, wagwan what? Spaghetti.
Hagi'nin rövaşatası. Muslera'nın eski yüzü.
Galatasaray kalecisi Muslera'nın kariyerinde yediği en enteresan gol, yaptığı degaj Selçuk'a çarpıp gol oldu. Galatasaray kalecisi Muslera'nın kariyerinde
Dünya Kupası'nda Martinez'in kurtarışı mı? İşine bak be kardeşim.
Yok yok hadi.